Hanıma dedim ki... Atı dedim oradan. Arabanın önüne oturmuş. Bunlar ee. Hanım oraya oturmaz. Evet. Ne ee? oturdu diye arkaya öyle. Ya ya bırak ya. <laughs> bırak. İyice beni faaliyetine ettin diye ha. <laughs> Sinan abi ben küçükken var ya. Ben iyi okula... Bak dinle ne anlatacağım ya. <laughs> Hani ilkokulda şey muhabbet vardır ya bir kilo pamuk mu ağırdır bir kilo demir mi ağırdır. Ben evet, o zaman hep bir kilo demir ağır zannederdim ha. Ne? Ya Anladım. hani böyle bir kilo pamuk vardır, ağırdır bir kilo demir mi ağırdır derler ya. Ben o zaman hep demir zannederdim sonra öğrendim eşit olduğunu. <gülüyor> ne? <gülüyor> evet. Ya sen, hakikaten benim gördüğüm en salak adamsın sen. Olur mu ikisi de? O sen benim kilo. bu ömrü hayatımda gördüğüm en salak adamsın yani. sen. Bak bütün neşemi aldın götünü koydun kenara. Sinan Bey ben de neşelenelim diye anlattım zaten. Ne? Eşit. Ne? Eşit. tabii o da bir kilo o da bir kilo. Neler duyuyorum ya Rabbim. Ya böyle saçma bir böyle lahayt bir yaklaşım görmedim. Bir böyle saçma böyle mantıksız bir açıklama görmedim ben ya. Nasıl mantıksız? Pamuk, pamuk daha ağırdır. Pamuk materyal olarak ağır bir şeydir. He gelsin de sen bakalım şerçeveye gel. Benim burada argümanlarım var ben buraya yazdım. Uçak ne lan? Uçak ne? Uçak işte sağlam bir... Nedir? Taşıt. Sağlam taşıt değil mi fare? Evet. Sağlam taşıt mı? Evet. Uçak sağlam taşıt. Değil mi? Evet hava taşıt. Gemi ne? Gemi ne lan? Gemi de... Ne gemi? gemi değil mi? Ne gemi? Gemi de yüzer ne işte. Ne gemi işte. ne? Oda taşıt, deniz taşıtı yüzer. Oda taşıt değil mi? Evet. Deniz taşıtı. Yüzer değil mi? Batmaz değil mi? Hayır batmaz. E uçak uçar değil mi? Uçak da uçar. Uçar değil mi? Düşmez değil mi? Peki madem demir ağırdı niye bunun bir tanesi batmıyor da bir tanesi düşmüyor? <laughs> e bana bunun cevabını ver bunu la. Onlar pamuktan yaparlardı, hepsi yerlerde sürünürdü. Gemiysen pamuktan yap bakalım batıyor mu batmıyor mu? Pamuktan gemi... Uçağı pamuktan yap bakalım düşüyor mu düşmüyor mu? Niye? Pamuk daha ağırdır. Ya kitlendin değil mi? Kitlendin değil mi? İyi de. Sokak köpeği gibi kitlendin. Sen pamuk prensesi tanıyor musun lan? Kim lan pamuk prenses ne lan pamuk prenses? Masal. Pamuk mi? prenses ne lan? Lan pamuk prenses ne? Pamuk prenses Ne mi? pamuk prenses ne? Bir prenses. Ne prenses değil mi? Evet. Öyle prenses de geçme. Aynalara sormuşlar. Benden daha güzeli var mı diye. Yok demiş. Kimdir demiş. Aha bu pamuk demiş. İşte masal. Ha, o. ya ama bu masal diyorsun. Ayna bile demiş ki pamuktur demiş ya. Ayna bile demiş. Pamuk prensestir. Sen kimsin? Kraliçem demiş baş kaldırmış kraliçe ayna e tamam, demiş biliyorum. ki pamuktur e, e, kraliçe mi? sen değilsin demiş bana masal okuma martaval okuma demiş <laughs> pamuktur da ağır demiş ayna demiş bunu ayna... aynanın dediğini yalanlıyorsan bir senin alnına var e, peki pamuk ayna demiş ki pamuk neden demiş bir düşün felsefesi var mı neden kraliçenin kafasında ne var ne Taç var? yok mu lan? Tamam tacı var. Taç yok mu? Var. Kraliçenin kafasında taç yok mu var? Var Sinan Bey. Sen benim ömrümü çürüteceksin. Beni katil edeceksin. Allah'ım benim ne günahım vardı da benim karşıma böyle bir tartışma çok tutturdun ya. Var tacı. Taç yok mu? Taç neden yapılır? Demirden yapılır taç. Evet. Şimdi bak bakalım demiri savunan kraliçe mi? Yoksa yedi tane cüceye analık babalık eden pamuk prenses mi daha ağır? Pamuk prensi istemiş ayna. Şey, bunun aslı bir kilo pamuk mu? Yerden daha zor toplanır. Bir kilo demir mi? Demir makinelerle toplanıyor. Demir ne? Ne demir? demir bir maden. Makineye at gitsin elle toplanıyor. Elle toplayacaksın. E, topraktan bu... Alışmışsın hazır lopa oh gelsin makine toplasın. Değil mi Fahret? madencilik öyle oluyor. Madenciliği bırak. Yere demir attım ben. Bir kilo bir kilo pamuk koydum. Ha öyle. Hangisi daha zor kullanır toplanır? pamuk zor toplar. Değil mi? Neden? Çünkü çok... Şimdi farklı. pamuğu toplayan adam ganter içinde kalır da demiri toplayan adam lay lay gider değil mi? Çünkü demiri böyle bak. Bak bu bir kilo demir. Tamam mı? Birazdan kafanın yiyeceğin taş bu. Bir kilo demir bu. Bir kilo demiri bak. İki parmakla. Böyle kaldırıyorum. Gördün mü? E gördüm. He, hiçbir efor sarf etmedim. Bak burada ne var? Bak. Görüyor musun bu ne? Görüyorum pamuk. Pamuk. Kaç gram sence bu? 50-60 gram bir şeydir. Başı 50-60 gram. <laughs> 100-150. Ne 100-150'si? 10 gram pamuk. Bak ne kadar yer kaplıyor. Bir kilo olduğunu düşün bunun. Odaları kaplar. Onu yerden toplamak da... ...yürek ister biliyor musun sen? E biliyorum yürek ben... Yürek enerji ister. Ben gördüm. Ha Demek ki pamuk daha ağır. İyi de... Pamuk daha ağır lan! Onun... Lan! Yo! Allah onun, onun benim örneklemelerime bulaşma! Git kendine başka örnekleme bul! Kafana mandalini yersin! Dünyadaki en ağır şey saçtır! Saç hafiftir Sinan Bey. Hayır! Senin saçın beyazlayınca ne diyor karşındaki? <laughs> ne diyor? Saçların diyor ağır... Senin saçların ağırmış demiyor mu? E diyor? Senin saçların ağırmış diyor! Ağırmaktan... Yani bu böyle... torbalar ağırmış! Senin saçların ağırmış. Sinan Bey ne alakası var? Ya ne demek ne alakası var? Kullanılış stilini biliyorum. Kullanılış şeyini ben biliyorum. Benim önümde kullanıldı. Senin saçların ağırmış. Yani taşıma da yüklüymüş diyor. Kafanda nasıl tutuyorsun onlara? Hayret ediyorum cümlesidir parantez için. Peki. <laughs> güneş doğarken neden yok? <laughs> Doğdu gün uyandın sen ne dersin? Aa! gün ağırmış, değil mi? Evet. Gün ağırmış, yani bugün ağır geçecek. <laughs> bugün çok fazla sorunla uğraşacağım, ağır geçecek. Anlatmak istediğim şey bu. Noktası bir gülülen bu. Senin saçların ağırmış, gün ağırmış, poşetler ağırmış. Onlar ayrı bu biri, ya. ağır. Ya! Sinan Bey ikisi de... Güzel, güzel kardeşim. 20 programdır. Sana çeşitli bilimsel doğruları anlatmaya çalışıyorum. Evimden, işimden, gücümden aldım. <laughs> Psikolojik dengem artist oldu. Çoluğum çocuğum suratıma bakmaz oldu. Neden? Ne senin gibi bir kıt beyinliğe, senin gibi bir cibiliyetsiz profesöre... Anlat anlatabildiğin doğruyu için. En ağır saçtır. Bu doğru değil. Ya. Ya. Ortaokul konusu Sinan Bey ilgisi de aynıdır. Ya bak. Bak sen. Bir, bir kilodur ikisi de. Bir teraziye koyun eşit durur. Bak git. Gel buraya. Otur buraya. Hangisi daha İkisi de eşit. Tuh, sana. Gök! <laughs> Manyak seni. Manyak seni. Tıp ilmini ağlan yerlerde süründüren insan senin! Tamam.